Türk Hematoloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ali İrfan Emre Tekgündüz yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Ee, bugün sizinle transplantla ilgili konuşmak istiyorum. Ee, Türkiye'de ve dünyada trend nereye gidiyor acaba?
Şöyle söyleyeyim, tabii bizim esas konuşacağımız konu kök hücre nakli. Çok farklı transplant tipleri var. Bizim ilgi alanımız hematopoietik kök hücre nakli. Burada tüm dünyada son üç on yıla baktığımız zaman üç dekatta otuz yıllık süreç içerisinde gerek ülkemizde gerek dünyada hem kendinden yapılan hem başka bireyden yapılan nakillerde büyük bir artış söz konusu. Son dönemde çok büyük gelişmeler, özellikle hücresel tedaviler konusunda çok büyük gelişmeler olmakla beraber yeni ilaç tedavileri umut verici sonuçlar vermekle beraber halen transplantın ileriye doğru giden seyri devam ediyor. Transplant aktivitesi tüm dünyada artıyor.
Peki hocam hangi hastalıklarda özellikle transplant umut vaat ediyor?
Esasında transplant, yani biz hematologlar olarak, kan bilimciler olarak uğraştığımız alan hematolojiyle ilgili konular olmakla beraber bunlar arasında özellikle lösemiler. Akut miyeloid lösemi, akut lenfoblastik lösemi dediğimiz hastalıklar son derece önemli. Burada allojeneik kök hücre nakli, yani başka bireyden alınan kök hücre nakli. Öte yandan kendinden alınan kök hücre nakli şeklinde otolog nakilleri de daha çok multiple miyelom ve lenfoma, lenf bezesi tümörlerinde yapıyoruz. Ama doğumsal kansızlıklar, talasemiler örneğin, metabolizma bozuklukları, bazen solid tümörler, örneğin bir testis tümöründe de gerekli olduğu zaman kök hücre nakli yapılabiliyor. Hatta indikasyonlar son derece genişledi. Romatolojik bazı hasta gruplarında, romatolojik hastalarda da çok başarıyla kendinden kök hücre naklini yapabiliyoruz. Yani sadece hematolojiyi ilgilendiren değil, hematoloji dışındaki disiplinlerden gelen hastalarımıza da hizmet veriyoruz.
E, nakiller kendi içinde de farklılaşıyor sanıyorum. Bu e, tipler nasıl ayrılıyor, nakil tipleri?
Evet, evet. Şöyle, öncelikle kaynağı, yani vericinin kaynağına göre ayırıyoruz. Eğer verici kişinin kendisi ise kendi kemik iliğinde bulunan kök hücreleri kullanıyorsak otolog nakil kavramı devreye giriyor. Yok eğer başka bir bireyden, bu bir kardeş olabilir ya da akraba dışı verici olabilir, o zaman allojeneik nakli kullanıyoruz kavram olarak. Allojeneik nakilde de yine verici kaynağına göre en çok kullanılan, en çok tercih ettiğimiz, başarılı sonuçları olan H L A tam uyumlu, yani doku grubu tam uyumlu vericiler, kardeş vericiler oluyor. Ama eğer kardeş verici bulamazsak, ki bunu ancak yüzde yirmi beş otuz olgumuzda yakalayabiliyoruz, bu şansı verebiliyoruz. Geri kalan olgularda önce Türkök'te, Türkiye'de akraba dışı veri tabanını tarıyoruz. Ardından tüm dünyayı tarayabiliyoruz. Ve buradan da uygun verici bulursak akraba dışı nakil yapıyoruz. Ancak bazı durumlarda burada Kök hücreye ulaşım süresi bazen iki aya kadar alabiliyor ve hastamızın bunu bekleyecek bir zamanı olmayabiliyor. O zaman da devreye yarı uyumlu. Ki bunu bulma şansı yüzde yetmiş beş bir ailede. Hastanın annesi, babası ya da kardeşi yarı uyumlu olsa da bunun adı haploidentik nakil. Son on yılda inanılmaz gelişmeler oldu ve artık herkes için bir donör var diyebiliriz. Gerekli durumlarda, özellikle hızlı hareket etmemiz gereken durumlarda haploidentik kök hücre naklini yapıyoruz.
Ee, az önce donörle ilgili çok önemli bir şey söylediniz. Ee, Türkiye'de özellikle donör kısmında başarılı mıyız? Yani vaka sayımız e, ne durumda?
Türkiye'de bu TÜRKÖK'ün aktivitesi özellikle son yıllarda hızlı bir şekilde artıyor ve artık kabaca yüzde elli vericimize, yani H L A tam uyumlu kardeşi bulunmayan yüzde elli vericimize, hatta daha üstün yüzdeler de son dönemlerde mümkün, tam ya da bir uyumsuz, e, uygun, e, akraba dışı verici bulabiliyoruz ve hızlı bir şekilde kendi kaynağımızdan, kendi ülke kaynağımızdan nakle gidebiliyoruz. Aynı zamanda TÜRKÖK tabii tüm dünyaya da hizmet veriyor. Yani Amerika'da olan, Avrupa Birliği'nde yaşayan bir hasta da rahatlıkla TÜRKÖK sisteminden, e, fayda sağlayabiliyor.
Aslında bir, bir sonraki sorum da tam olarak bu olacaktı. Ee, Türk Hematoloji Derneği'nin çok önemli projelerinden biri TÜRKÖK. Ee, yani hem yurt ülke içinde hem ülke dışında e, sağlığa kavuşma kısmında da e, ciddi anlamda çok önemli bir proje. E, uzun yıllardır ben takip ediyorum. E, umuyorum e, tüm dünyada çok daha başarılı bir noktaya gidecektir.
Evet.
E, peki hocam, e, ellinci kongredeyiz. E, ama bu kongre biter bitmez bir sonraki yılında çalışmalarına başlıyor olacağız.
Doğru.
E, gene Türk Hematoloji Derneği'nin e, kemik iliği transplantasyon e, kongresinin hazırlıkları da bir taraftan devam ediyor. E, bize birazcık bu hazırlık süreçlerinden de bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii derneğimiz son derece aktif. Hematolojinin her alanında eğitim faaliyetlerine, bilimsel faaliyetlere ve kongrelere devam ediyor. Şimdi ellinci kongremizi idrak ediyoruz. Hemen bunun akabinde iki bin yirmi beş içinde çalışmalar devam ediyor. İlk baştaki en önemlisi transplantla ilgili Kemik İliği Transplantasyon Kongresi, Ulusal Kongre olacak. on yedi on dokuz Nisan iki bin yirmi beş arasında bunun planlamaları devam ediyor. Programını daha hazırlıyoruz, hazırlama aşamasındayız. Hemen ardından on Mayıs'a geldiğimizde Lösemi Lenfoma Miyelom Kongresi olacak. Ve ondan sonraki adımda da özellikle iki bin yirmi altı yılında bizi heyecanlandıran Amerikan Hematoloji Derneği yine geleneksel olduğu üzere artık öyle diyebiliriz. Bizimle işbirliği yaparak Amerikan hematolojisinde konuşulan konuların özetlendiği, bir genel e, çerçevenin çizildiği Highlights of A S H, yani A S H'te konuşulan en önemli konuların özet bir şekilde vurgulandığı toplantıyı da Şubat ayı da iki bin yirmi altıda, tam günü belli değil olduğunda sizleri bilgilendiririz. Şubat iki bin yirmi altıda da Amerikan Hematoloji Derneği ile ortak bir şekilde düzenlemeyi planlıyoruz.
En az ulusal kongre kadar başarılı olacağını umuyorum hocam. Son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi izlemeye devam edin diyorum. Türk Hematoloji Derneği hematoloji konusunda çatı dernektir. Aktiviteleri hızlı bir şekilde artarak devam ediyor. Özellikle genç meslektaşlarımıza ulaşmayı çalışıyoruz. Onları hematolojiyi daha da sevdirmeye, bilimsel dünyasına katmaya uğraş veriyoruz. Bizi izlemeye devam edin diyorum özetle.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.